Sevimli Fil Kent.
Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Ben Fil Kent ve bakın bugün denizin altındayım. Bu çok eğlenceli. Bugün deniz altındaki balıkların ve diğer canlıların nasıl boyanacağını öğreneceğim. Bana yardım eder misiniz? Oo, bu bir köpek balığı. Hadi onu maviye boyayalım. Bravo balıkçık. O okyanus gibi mavi. Yaşasın. Mavi köpek balığı. Sırada ne var? Oo, bu bir ahtapot. Hadi onu mora boyayalım. Evet. Çok güzel. Vay, müthiş görünüyor. Oley, mor ahtapot. Şimdi sırada ne var? Bir yengeç. Peki onu hangi renge boyamalıyız? Kırmızı. Ne mükemmel bir fikir. Kırmızı bir yengeç. La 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 la. Harika bir iş çıkarıyorsun balıkçık. Evet, kırmızı bir yengeç. Peki sıradaki ne? Oo, bir yunus balığı. Yunus balığı hangi renktir? Onu griye boyayalım mı? Çok güzel. Ve işte oldu. Evet, gri bir yunus balığı. Harika. Oo, bu yeşil bir balık sanırım. Bu balığa pembe ve yeşil çok yakışıyor. Ve bakın, o taç takıyor. O bir kraliçe olmalı. Evet, mükemmel. Merhaba köpek balığı, mavi köpek balığı. Merhaba ahtapot. Selam kırmızı yengeç. Merhaba gri yunus balığı. Majesteleri, yeşil balık. Tebrikler çocuklar. Harika bir iş çıkardınız. Hoşça kalın. La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Hmm. Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı?
Aa. Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Hmm. Peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar? Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet, doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba? Hmm, peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet, bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet, doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet, bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent ve denizin altını çok seviyorum. Oo, denizdeki hayvanlara bakın. Onları saymak eğlenceli olabilir. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane bebek köpek balığı varmış. Oo, şunlara bakın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane palyaço balığı.
Woo! Peki burada kaç tane deniz anası var? Hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hey hey! Denizin altındaki canlıları saymak çok eğlenceliymiş, değil mi? Şimdi de sayılarla ilgili bir şarkı söyleyelim. Yaşasın! Merhaba çocuklar, ben Fil Kent. Hadi araçlı yapboz oynayalım. Yaşasın! Arabayla başlayalım. Oo, kırmızı en sevdiğim renk. Peki ilk hangi parçayı koyalım? Köşedeki parça mı? Çok iyi bir fikir. Bu bir ağaç. Bu da alt taraf gibi görünüyor. Bu üst köşede olmalı çünkü ağacın bir parçası. Evet, tebrikler, alt parçayı da buldunuz. Bu bir pencereye benziyor. Aa, evet, bravo. Döndür bakalım. Bu da arabanın üst tarafına benziyor. Bu kapının bir parçası. Bu da kapı kolu. Nereye gitsin? Ön tarafa. Biraz gökyüzü ve bir bulut üst tarafa gitmeli. Diğer kapı kolu. İşte kapının ön parçası. Şimdi tekerleklerde sıra. Evet. Şimdi de çitin öbür tarafını yapalım. Son olarak da ön tekerlek. Harika, bravo, başardınız. Vın vın. Şimdi de okul servisi yapalım. Yine köşelerle başlayalım mı? Evet, altta bir yol parçası var. Ve gökyüzü de sol üst köşede olmalı. Ve sağ üst köşeyi de yapalım. Evet, aferin. Peki sol alt nerede? Aa, buradaymış. Biraz daha gökyüzü ve üst tarafları yapalım. Oo, bunlar da pencereler galiba. Evet, buraya koyuyoruz. Bir tekerlek daha. Biraz daha gökyüzü. Vay, servis oluşmaya başladı. Biraz çimen ve ağaçlar. Bunlar önde olmalı. Son bir parça da gökyüzü. Harika. Pencereler de öbür pencerelerin yanında olmalı. Ve son pencereler. Şimdi de tekerlek. Oo, yukarıda biraz ağaç ve gökyüzü kalmış. Şurada da yol ve servisin kalanı. Bravo! Servisin tekeri döner döner döner.
Aa, harika bir araç. Çok beğendim. Bu bir safari aracı. Bakalım hangi parçalar nereye gidiyor? Aa, evet, köşede bir bulut varmış. Altta biraz yol ve çimen. Bu da sağ üst köşede olmalı. Çiçekler, ne güzel. Bu bulutu çeviriyoruz. Harika, aferin. Bu da bir yol parçası galiba. Evet, bazen parçaları çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bazen ters olabiliyorlar. Bu üst tarafa benziyor. Evet. Bu çiçekler de altta olmalı. Bir tekerlek. Ön tekerlek. Bu da arka tekerlek olmalı. Çeviriyoruz. İşte oldu. Bu da ağaçların önü olmalı. Ve bu da kapı kolu. Harikasın, başardın. Tebrikler. Muhteşem. Bu oyun çok eğlenceliydi. Bravo size çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Günaydın çocuklar. Bugün güneşli ve parlak bir gün. Ben, yani Fil Kent, güzel bir uykudan uyanmak üzereyim. Hadi okula gitmeye hazırlanalım. Uyan hadi. Erken uyuyup erken uyanmak minik Kent'in her gün yaptığı bir şey. Sabahları sarı diş fırçamla dişlerimi fırçalamaya bayılırım. Hepimiz sağlıklı ve temiz dişler için günde iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Bir kez sabah, bir kez akşam. Ve sonra yüzümü beyaz bir sabun sabun sabuncukla yıkar yıkar yıkarım. Şimdi de okul kıyafetimizi alalım. Kırmızı bir kıyafet mi giymeliyim? Hayır, hiç sanmıyorum. Yoksa yeşil bir okul kıyafeti mi olsun? Hayır, yeşil de istemiyorum. Uuu, mavi kıyafete bakın. Çok iyi görünüyorum. Bugün okul için bu kıyafeti giyeceğim. Yaşasın. Bence harika görünüyorum. Sizce? Okul servisim geldi. Arkadaşlarım beni bekliyor. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel.
Hey! Şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. Günaydın Kent. Bakalım bugünün görevi neymiş? Odamızı toplamak. Evet, oda çok dağınık. Böyle olmasın. Evet, çöp sepeti. Önce çöpleri toplayalım. Şimdi de topu kutuya koyalım. Kitapları rafa koyalım. Kalemleri de çekmeceye yerleştirelim. Evet, odamız tertemiz. Kim geldi acaba? Hoş geldiniz. Ne? Hayır. Ama odam yine dağıldı.
Merhaba, ben Kent. Bugün harika bir gün, değil mi? Şimdi okula gidiyorum. Peki okula gitmek için hangi araca binmeliyim? Hmm, bir düşüneyim. Doğru aracı seçmeme yardım eder misiniz? Bir kayık mı yoksa? Hayır, kayıkla gidemem. Helikopter, hey hey, bu çok eğlenceli olurdu. Ama hayır, helikopterle de gidemem. Richie Rich değilim ki. Aa, büyük sarı bir okul servisi. Evet, bu doğru. Düt düt. Servisin tekerleri döner döner, beni okula götürür. Yaşasın, okul servisiyle okula gidiyorum.
Selam. Şimdi nehrin diğer tarafına geçmem lazım. Hangi araçla geçebilirim acaba? Otobüsle mi? Hayır, otobüs suda batar. Peki bir bisiklet? Yo yo, olmaz. Peki kayık mı? Evet, bu doğru. Bir kayık. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Merhaba, meyve almak için markete gidiyorum. Markete hangi araçla gidebilirim? Bir traktörle mi? Hmm, hayır, bu çok yavaş. Kayıkla mı? Hayır, bu kez nehirden geçmiyoruz. Bisiklet mi? Tring tring. Evet, bu harika bir fikir. Bisiklete binelim ve spor yapalım. Hadi markete. Merhaba. Şimdi de çiftçi McDonald'ın çiftliğindeyim. Peki hangi araçla çiftliği gezebilirim? Kayıkla mı? Hayır. Bisikletle mi? Hmm, hiç sanmıyorum. Peki traktör mü? Evet, bu doğru. Traktör çiftlikte kullanılır. Yaşlı McDonald çiftliği. İ I O. <laughs> Hoşça kalın.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.